Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Uzun bir yolculuğunuz var. Aslında hayat yolculuğunuzun yorgun, bitkin olduğunuz bir dönemindesiniz ama yeniden bir aşk, yeni bir ilişki sizin gündeminizde olacak. Bugünlerde özellikle hayatınıza ilk defa tanışacağınız ya da yeni karşılaşacağınız bir kişiyle yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Evli olanlar için ise bu dönem bebek beklentisi, yani yeni bir kişinin hayatınıza bir katılmasından bahseden bir sevinç yaşayacaksınız gözüküyor. Atınız çıkmış, muradınıza ereceğiniz bir süreç, iki ayrı yerden gelecek olan kısmetle birlikte önünüzün açılacağı gözüküyor. Kısa kısa yolculuklar var. Bunlar gerek iş nedeniyle gerek özel hayatınız ama her birisi biraz karışık olan bir süreçten artık netlik kazanmanız gözüküyor. Türkiye'nin özellikle kuzey tarafı ile ilgili bir süreçte beklediğiniz bir fırsatın tatil olabilir veya iş nedeniyle olabilir. Özellikle bu Çanakkale, Edirne arası, Ankara'nın üstü, Karadeniz tarafı, doğuda da Iğdır'dan hani üst sınıra kadarki olan dönemde yerlerle alakalı, üstteki Karadeniz sınırıyla alakalı hem beklediğiniz işler ya da o taraflarla ilgili bakın okul olabilir, memurluk ataması olabilir veya memurlukla ilgili olabilir. İşiniz sebebiyle gitmeniz olabilir. Bu dönem o taraflarla ilgili daha çok özellikle gündeminize haberler veya olayların yaşanması durumu söz konusu. Tabii siz bu konularda o taraflarla ilgilenirken özellikle hiç beklemediğiniz bir yerden bir şekilde oraya bir bağlantı çıkacak. Gerek iş hayatınızla ilgili gerek insan ilişkilerinizle ilgili birdenbire hani arkadaşlarınızla birlikte tura katılıp gidebilirsiniz ama bir şekilde Karadeniz tarafıyla ilgili bir süreciniz olacak. Bir kişiyle yol kesişmesi var. Bu özel hayatınıza girecek kişi de olabilir bu çevreden veya iş konusunda yeni bir bağlantı, yeni bir süreciniz de olabilir ama bir şekilde yollarınız bu taraflara çıkıp bir sevinçli bir haber yaşayacaksınız gözüküyor. E harfindeki bir kişinin daha öncesinde bir küslük yaşadığınız bir kişiyle yeniden barışma durumunuz var. Bu barışma özellikle sizin hayatınızın bir ferahlaması, bir duanızın karşılığı gibi düşünün. Gerçekleşmesi durumu gözüküyor. İki kişi arasında kaldığınız konuda hani ikisi de dostunuzdur, arada kalmışsınızdır, onunla görüşüyorsan benimle görüşme tarzında her ikisine de ya yolunuzu birleştirin, yani barıştırma durumuna getireceksiniz gözüküyor. Ya da ikinizle de konuşmayacağım diyeceksiniz ama barıştırma durumunuz var.
Leylek, yuvanızla ilgili sevinçli bir haberiniz var. Bir süredir beri hayatınızın istediğiniz kilitlenmiş bir noktasından hani bir çözüm ararsınız. 3-4 tane konu bir araya gelir ve bazı şeyler konusunda burada karar vermek zorunda kalırsınız ama ne yöne gitsem dediğiniz ikilemde kaldınız, hatta 3 ayrı konunun çözümünü birbirine kilitlenmiş haldeki sıkıntısını. Yedili bir rakam ayın 7'siyle ilgili özellikle bir kişi tarafından size bir çözüm önerisi gelecek. Yani bunu yapsam daha iyi olabilir mi dediğiniz bir nokta var. Normalde şimdi Kova burcu her şey konusunda bilgisi vardır. Ama hayatına uygulamakta çoğu zaman hep es geçebiliyor. Bu sizin hani Kova burcunun belki de sınavı bu olduğu durum var. Bilmek her zaman uygulamayı sağlamıyor. Sizin bu dönem başkasının bilgisi sizin hayatınıza hani daha sağlıklı bir şekilde yerleşmesi durumu var. Son 17 yıldan beri yaşadığınız sürecin bir değişim noktası olacak arkadaşlar. Yani kendinizi kalıplaşmış düşüncelerinizden arındırıp yeni bir başlangıç yapacak cesareti bulacaksınız. Bu cesaretiniz içerisinde özellikle 11 rakamı Temmuz'un 11'inde siz sanki bir aydınlanma, bir ferahlama, hani bu normalde yaptığınız işler konusunda da önünüze gelecek ama devlet kapısı gibi bir yerden bir gelecek olan kağıtla birlikte tamam buraya kadarmış, bundan sonra ben bunu şu şekilde yapacağım diyeceğiniz bir nokta var. Bakış açılarınız zaten bir süredir beri değişiyor. Değişimin içerisinden geçiyoruz süreç olarak. Ben hani bütün burçlar için bunu söylüyorum evet ama şu var. Öyle bir hani biz pandeminin arkasından psikolojik sorunlar. Şimdi değişim, yeni kararlar alma, bundan sonra hayatımızda bizi neyi mutlu eder, onun kararını alma çabasındayız. O yüzden buradaki ayın 11'i sizin bu gelen hani geçmiş defterin son bir noktasıdır. Onu da kapatırsınız ve yeni bir başlangıç, yeni bir taşınma, yeni bir şehir, yeni bir başlangıçtan bahsediyor burası. Bunu gerçekten niyetiniz varsa yapacaksınız bu arada. Hepiniz için taşınma demiyorum. Niyesini söyleyeyim. Çünkü bazılarınız bu cesareti göstermekte zorlanıyor. Hala aile konusu, benim köklerim burada, benim bağlarım burada, onlar bensiz bir şey yapamaz durumunda diyoruz. Ama pandemide şunu öğrendik hepimiz için.
Ne yazık ki önümüzdeki, yanımızdaki kişiye bile yetişemiyoruz. Kaderde varsa bunu yapıyoruz zaten. Fizan'da da olsa gelir bulursunuz. Ama kaderde yoksa, sizin orada olmanız yoksa dibinizdeki kişiye, yani en yakınınızdaki kişiye de yetişemeyebiliyorsunuz. Bu pandemide bunu öğrendik. O yüzden şimdi insanlar kendi hayatı, ya nasibim nerede, onu arıyoruz. O yüzden burada şimdi aile konusunda vazgeçme, vazgeçememe, köklerine bağlılık durumunda geri vazgeçip aileyle aynı sorunları yeniden yaşama durumunuz var. Ama çoğunuz, bence %80'iniz değişim konusunu hızlı bir şekilde yapacak ve yaptığı hani çözümlerin içerisinde bazen bizim görmediğimiz açıyı da başkasının göstermesine rastlayacağız. Hani biz her şey yeri geldiğinde Kova burcunun bilgi, aklı, selim davranışları vardır, düşünceleri vardır. Evet, o konuda hiçbir şey demiyorum hiçbirinize. Ama şu var, yeri geldiğinde de başkasından öneri alabilecek duruma geleceksiniz. O yüzden bahsediyor. Değişim isteyen kişi için taşınma, yer değiştirme, şehir değiştirme durumu gözüküyor. Aile bağlarınızla ilgili 3-4 kişinin bir araya gelip tartışmalı bir durumu var. Sanki size bir şeyi kabullendirme çabasındalar. Ve bunu başarma ihtimalleri yüksek arkadaşlar ama nasibiniz, kısmetiniz ailenizle değil artık ayrılmış durumda. Başka bir yerde, başka bir başlangıçta gözüküyor. Bir olayın son noktasını koyma durumunuz var. Bu hayatınızdaki olan bir kişiyle, yani geçmiş ilişkidir, ayrıldığınız kişidir veya evliliğin içerisindedir, tartışmalar uzun sürüyordur. Bir türlü karar veremiyorsunuz, artık son noktayı koyma zamanınız. Bu her birinizin hayatı için yeni bir başlangıç için iyi olacak ama şu andaki süreci, sıkıntıyı, olayı bitirecek olarak gözüküyor. Burada sevineceğiniz bir kısmet de gözüküyor. Şimdiki kova ve yükselen kovalar için nazar konusu gündeminizde aile bireylerinizden orta yaşın üzerindeki bir kadının hasta yatıyor olduğu gözüküyor. Tekrardan bu hastalıkla uğraşması konusunda durum var. Bununla ilgilenme durumunuz var ama bunu ne kadar sürdürürsünüz, ne kadar yaparsınız o sizin elinizde. Çünkü sizden başka bir seçeneği de var buranın. Kendi kısmetinizi kendiniz arayacaksınız. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Arkanızdaki dedikoduları artık unutup kendi, bazen hani yılan dilleri deriz ya kelime olarak.
O şekilde size laf söylemeye çalışan kişilere de arkanızı dönüp artık duymamazlıktan geleceksiniz. Uzak akraba, uzun yoldan gelecek olan bir akrabanız var. Tabii bu çok da iyi niyetli bir geliş değil. Bazı şeylerin ya da konuların ortalığa çıkıp sıkıntı yaratmasından da bahsediyor. O anlamda sizin için biraz karar verme sürecini hızlandıracak. Evet, kova ve yükselen kovalar için arkadaşlar kafanızda takılan ya da niyet ettiğiniz şeyin cevabını bulmak için burada birinci niyetinize odaklanın. 3 tane kart çekeceğim. Birinci niyetinizle ilgili cevabını bulmak istediğiniz şey. Karşınızda iyi niyetlerinizin karşılığını, mükafatını alacağınız bir süreciniz var. Geçmişteki yaptığınız iyilikler bugün önünüze çıkacak ve bu konuda sıkıntılarınızdan ferahlığa çıkacaksınız. İkinci niyetinizle ilgili kendi dünyanızı yeniden inşa ediyorsunuz. Burada güç kuvvet de sizin, iyiye veya kötüye gitmek de sizin ama karar merkezi sizsiniz. Ve bu karar merkezinde özellikle alacağınız karar önümüzdeki neredeyse 10 yılınızı inşa etmeniz anlamına gelecek. Bu konuda da fırsat kapılarınız açık. Hem devlet kapısından hem de bireysel olarak insanlardan destek alma durumunuz gözüküyor. Üçüncü niyetinizle ilgili anne ya da anne gibi gördüğünüz bir kadınla ilgili ya onun bir durumuyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Sağlık konusu veya sıkıntıların ile ilgili ferahlığa çıkarma konusunda destek olmanız gerekecek ama burada yaptığınız şeyin karşılığını görmeyeceğiniz de gözüküyor. Yani burada ne kadar fedakarlık ederseniz için bazı fedakarlıkların karşılığı yok gözüküyor. Bu da bunlardan birisi. O yüzden buradaki tercih sizin olacak. Evet, kova ve yükselen kovalar için Temmuz ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.